Yalan söylemek, çalmak, yağmalamak, rüşvet vermek. Bu eylemler toplumdaki ahlaki değerlere, hukuk kurallarına ve dini inançlara göre yanlıştır, kötüdür ve zararlıdır. Bu eylemlerin failleri her toplumda ayıplanır, her ülkenin hukuk mahkemelerinde cezalandırılır ve her dinde günah işlenmiş sayılır. Ve bu eylemler İslam dininde kul hakkını yemektir. Ahirette affı olmayan çok büyük günahtır. Bu eylemler çok kötüdür ve çok çeşitli kötülüklerin kaynağıdır. Özellikle yalan tüm kötülüklerin anasıdır. Bu olumsuz durumlar bizde ve İslam coğrafyasında çok önemli toplumsal yaşam problemleridir. Bu nedenle Müslüman toplumları dünya medeniyetine yeterli derecede katkı sağlamadı. Karşılığında Müslüman milletler medeniyet nimetlerinden, yani demokrasi, bilim, teknoloji, edebiyat ve sanattan, refah ve huzur içinde yararlanamadı. Bu kavramların anlamlarını şimdi kısaca hatırlamak istiyoruz. Yalan söylemek, bilerek ve isteyerek yanlış ifadede bulunmaktır. Genellikle gerçeği söylemenin yaratacağı sonuçlardan kaçınmak için yalan söylenir. Çalmak, yani hırsızlık, başkasının malını gizlice almaktır. Gasp etmek, yani yağmalamak, bir malı sahibinin elinden zor kullanarak almaktır. Rüşvet vermek ise, bir yetkiyi, görevi veya nüfuzu kötüye kullanarak gayri meşru menfaat sağlamaktır. Günümüzdeki hukuk sisteminde rüşvet suçunun cezası dört yıldan on iki yıla kadar hapistir. Tüzel kişiler hakkında ceza verilmesi kabul edilmemiştir ancak güvenlik tedbirleri uygulanır. Niçin az? İslam dininde tanımlanan rüşvet kavramına gelince, rüşvet dinin adalet, helal kazanç, kul hakkına ve emanete riayet ilkelerine tamamen aykırı bir günahtır. Rüşvet yoluyla mal veya menfaat elde etmek haram olup, rüşvet alan kimse toplum adına kendisine emanet edilmiş olan görevi kötüye kullandığı için aynı zamanda emanete ihanet etmiş sayılır. Kur'an, Bakara Suresi yüz seksen sekizinci ayet. Yani ayetin tercümesi. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Bile bile, günaha saparak, insanların mallarından bir kısmını yemeniz için onun bir parçasını yetkililere aktarmayın. Tefsir, yani ayetin yorumu. Ayette, İslamiyet'in temel bir ilkesi ortaya konmaktadır. Buna göre hiçbir Müslüman kişi veya kurum, başka hiçbir kimsenin malını, rızası olmadan veya tam ve gerçek bir karşılığını vermeden alamaz, yiyemez, hakimin kararı da bu hükmü değiştiremez, haramı helal yapamaz.
Bu genel bir hüküm olup aslında bu hükmün kapsamına giren eylem rüşvettir, vermek ya da almak yasaktır, günahtır. Bir notumuz vardır. Bildirdiğimiz Allah'ın sözlerini, yani ilgili Kur'an ayetinin tercümesi ve yorumu, literatür kaynaklıdır. Allah'ın sözlerini yani Kur'an ayetlerini akıl ederek iyi niyetle düşünen ve sorgulayan her zihin doğru olana karar verebilir. Zira Kur'an, akıl edip bilen için doğru bir rehberdir. Akıl ait olduğu insana daima gerçeği söyler. İnsan, düşündüğünü tercihen ya da zorunlu söyler. İlgimizi çektiği için Diyanet Başkanlığı'nın ilgili bir videosunu da şimdi burada paylaşmaktan memnuniyet duyarız. Ali Ara iki bin on beş yirmi Haziran iki bin yirmi üç.
Müminlerin sadece oruç, oruçta değil, başka zamanlarda yememeleri gereken hususlardan olarak bir konuya temas edildiğini görmüş olmaktayız. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Bile bile günaha saparak, insanların mallarından bir kısmını yemeniz için onun bir parçasını yetkililere, rüşvet boyutlu yetkililere aktarmaya çalışmayın diye Rabbimiz böyle buyuruyor. Ve lâ te'kulü emmâlekum beynekum bil batıl. Batıl yollarla aranızda birbirinizin malını yemeye kalkmayın denmiş oluyor. Burada hırsızlık buna girer, gasp buna girer, kumar buna girer, rüşvet buna girer. Daha başka Allah'ın meşru bulmadığı her türlü yollarla birilerinden bir takım malları aşırmaya, çalmaya yönelik çabalar bunun içerisine girer. Ayet-i kerimede Rabbimiz bu vesilelerle, bu yollarla asla efendim siz haram yeme e, yoluna adım atmayın buyuruyor. Ve tutlu biha ilel hukkam. Hakimlere, yöneticilere onu sunmak suretiyle. Niçin? Lite'külü ferikan min envalin nas. İnsanların mallarından bir kısmını yemek için ve entüm talemun, bile bile, haram olduğunu bile bile, işleri efendim kolaylıkla halledebilmek adına, hani kaz gelecek yerden ördek esirgenmez kabilinden bu manada rüşvet adını rüşvet olarak ifade etmeseniz de hediye gibi bir takım şeylerle işlerinizi yaptırmak suretiyle bu manada böyle bir yola başvurmayın diye Rabbimiz ayet-i kerimede uyarmaktadır. Elbette ki bizim bu manada o yani yöneticilere kendimizle alakalı, çocuklarımızla alakalı, işimizle alakalı işi hızlandırmak adına bu tür böyle bir yola başvurmak suretiyle böyle bir harama tevessül etmememiz gerektiği ifade ediliyor. Elbette ki yöneticilerin de bu manada bu tür şeylere tevessül etmeksizin, tenezzül etmeksizin kendisine gelen kimselerle alakalı hakkaniyeti mutlaka gözeterek hareket etmeleri onlar için de gerekmekte.